Kesin ağlayacak. Ay, hiç sevmem ağlayan erkek. Bakalım ne diyecek. Ben seni bir göreyim bakayım da. Ben seninle bir konuşayım bakayım da bir ifadeni alayım senin ben.
Yavaş gelin bakalım. Günaydın.
Ah günaydın.
Oo.
Karsu bir şeyler daha var mutfakta, al.
Tamam gel Tılsım, biz yardım edelim anneanneye.
Gelin bakayım çocuklar. Gelin şöyle oturun, yerleşin hepiniz. Ha. Hadi bakalım, simit aldım size sıcak sıcak.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Ellerine sağlık anneanne.
Afiyet olsun canım benim, hadi.
Ay dur ben çayları da getireyim.
Çayları da getireceğim. Ha simit alın. Al bakalım, uzat kardeşlerine bir şey istiyorlar satılsın.
Anneanne peynir uzatabilir misin?
Peynir al canım, peynirini.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Evet. Sağ ol yavrum.
Deniz sen peynir yemeyecek misin?
Şey,
İstemiyor musun?
Tamam hadi bakalım, domates de aldım. Hadi.
Hadi gel sana peynir verelim bir tane.
Nasılsınız, iyi uyudunuz mu?
Evet evet güzel uyuduk, sağ ol.
Dinlenmiş gibisin zaten belli yüzünden. Ee, nedir bugün program, ne yapıyorsunuz?
Bir tane okul varmış yakınlarda, ona bakmaya giderim herhalde.
Ben de geleceğim.
Olur kızım, gelirsin. Deniz de gelir. Hı?
İstemiyorum.
E, istemiyorsa gelmesin sizle çocuğum, ne olacak? Kalsın burada değil mi? Sen bilirsin.
Gitmeyeceğim.
Yok çocuğum aman git git sen, git de. Yani sorumluluk bende olmasın.
Bir şey olmaz.
Tamam sen anneannenle kalabilirsin burada.
İkimiz beraber. Ay yalnız şey, bir saatlik bir işim var benim dışarıda. Gideyim geleyim sonra çıkarsınız, olur mu?
Olur tamam.
Hadi. Hmm, gel bakalım Erhan Bey. Ha. Ha, alo efendim Erhan.
Geldim ablam. Cennet sitesi değil mi?
Ha geldi mi? Cennet sitesi, cennet sitesi. Sor, kapıdaki güvenliğe sor, söyler sana. Hadi bakayım, bekliyorum. Gel de ben sana cenneti cehennemi bir göstereyim, sen bir gel.
Kim o anne?
Müfettiş Kuluso. Ama beş dakika sonra emekli olacak, haberi yok. Sen dur, sen dur, geliyor. Hah geldi. Gel gel bak. Pişmiş kelle gibi sırıtıyor bak, gel. Gel. Geliyorum, geliyorum. Ha. Geliyorum ben seni. Hoş geldin.
Geldim ablam, geldim.
Ay gözüm yollarda kaldı. Sen nerelerde kaldın ya? Sen nerelerde kaldın? Sahtekar Senin sen beni sen senin sen beni ya sen hani hani her şey yolundaydı.
Anne! Anne!
Hani her şey iyiydi ha?
Vallahi iyiydi.
Ne sahtekarsın sen? Sen beni nasıl kandırırsın?
Tılsım siz sakın çıkmayın dışarı, tamam mı? Burada bekleyin kardeşlerinize dikkat et, ben geliyorum hemen. Anne! Anne koş. Teyzem birini dövüyor.
Ne?
Bayağı evre çevremde.
Ay iyice sıyırdı bu. Nasıl iyiydi oğlum, bir haftadır. Kız geldi aldı çocuklarını, buradalar bir haftadır.
Anne!
Nerede iyilerdi?
Anne tamam sakin.
Abla vallahi iyilerdi.
Anne, anne dur.
Al.
Nasıl iyiler? Al bak, al bak. Bunlar çoluk çocuk bir haftadır buradalar. Nerede iyilerdi?
Abla vallahi
Anne
Ver paramı.
iyilerdi.
yapma.
Vallahi iyilerdi. Son dakika mı bozuldular acaba?
Ben sana göstereceğim bu numarayı ben sana.
Anne yapma. Kardeşim sen de borcun varsa öde. Hadi kaç kurtar kendini bırak.
Sen, sen mahkemelerde
Anne al
Ya benim
süründüreceğim seni.
şikayetini.
masraflarım oldu ama.
Anne teyze.
Ver sana şimdi ben göstereceğim sana. Paramı geri istiyorum ben.
Sakin ol tamam mı? Sakin.
Ne yapıyorsun ya? Herkes bize bakıyor.
Tamam ya, yok.
Anne al giy şunu.
Atilla'cığım e, kek kalıbım vardı. Sen de ben sonra gelip alacağım. E, merak etme, iyiyiz biz.
Anne ne yapıyorsun sen? Anne ne yapıyorsun?
Elim ayağım birbirine girdi. Hak etti ama bu. Bu hak etti.
Hadi geç. Geç hadi geç.
Terleme, terleme.
Ya bir şey yap.
Ha, sen hak etti. Seni Allah kahretmesin, seni yalancı. Seni sersem seni.
Anne çocukların önünde yapılacak iş mi bu?
Aman bırak çoluğu çocuğu düşünecek halim yok şu anda.
Ah Filiz ah.
Ben onu mahkemelerde süründüreceğim, bak sen gör.
Of anne of!
Bak sen gör. Ay, ay girin içeri. Girin içeri.
Nasıl anlatacağım bakalım bunu çocuklara?
Gir.
Çocuklar hiçbir şey yok. Herkes iyi, merak etmeyin, tamam mı?
Vurdun ona.
Oh aman ellerime sağlık, iyi oldu. Hadi geçin siz sofraya.
Ay la havle. Sabah sabah gözümüzü açtık. Bismillah meydan dayağıyla karşılaştık.
Anne o demin konuştuğun adam yeni kiracın mıydı?
Ha, yeni kiracı.
Ay tuhaf bir o be.
Aynen ya, hiç sevmedim.
Aman canım bırakın garibanın teki. Hadi geçelim sofraya biz. Hadi İpek sen de çay al istiyorsan.
Teyze çay ister misin?
Ha kahvaltı mı?
Çay.
Geldim geldim.